Genel boşanma sebebi. Şiddetli geçimsizlik olarak anılan evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanma, genel boşanma nedenidir. Kanunda düzenlenen özel boşanma nedenlerinin belli şartları ve süreleri vardır. Evlilik birliğinin temelden sarsılması, özel boşanma nedeni şartlarının yokluğunda ya da birden fazlasının varlığında başvurulabilecek genel boşanma nedenidir. Medeni Kanun 166. madde düzenlemesine göre evlilik birliği ortak hayatı sürdürmeleri kendilerinden beklenmeyecek derecede temelinden sarsılmış olursa eşlerden her biri boşanma davası açabilir. Yukarıdaki fıkrada belirtilen hallerde davacının kusuru daha ağır ise davalının açılan davaya itiraz hakkı vardır. Bununla beraber bu itiraz hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise ve evlilik birliğinin devamında davalı ve çocuklar bakımından korunmaya değer bir yarar kalmamışsa boşanmaya karar verilir. Evlilik birliğini temelden sarsacak davranışlar. Evlilik birliğini temelden sarsacak davranışlar sınırlı sayıda değildir. Akıl hastalığı dışında özel boşanma nedenlerinden her biri aynı zamanda evlilik birliğini temelden sarsacaktır. Bununla birlikte özel boşanma nedenlerinden birini oluşturmayan bazı davranışlar da evlilik birliğinin sarsılmasına neden olabilir. Eşe ve eve karşı ilgisizlik, evlilik birliğinin yüklediği maddi ve manevi sorumlulukların yerine getirilmemesi, eşe yönelik hakaret, küfür ve küçük düşürücü sözlerin sarf edilmesi, eşlerden birinin diğerine kendisini sevmediğini, birlikte yaşamak istemediğini söylemesi, birlikte yaşamak için aileden ayrı bir hane temin edilmemesi, psikolojik şiddet, baskı, aşağılama, sık aralıklarla evi terk etmek, eve gelmemek, zina olmasa da sadakatsizlik gibi birçok davranış, evlilik birliğini temelden sarsacak davranışlar olarak kabul edilir. Burada önemli olan sınırsız sayıdaki bu davranışların evlilik birliğini temelden sarsmış ve sürdürülmesine imkan bırakmamış olmasıdır. Boşanma davasında kusur ve itiraz hakkının kötüye kullanılması. Şiddetli geçimsizliğe dayalı boşanma davası açmak için kanun, kusursuz olmayı aramamaktadır. Ancak davayı açan eşin kusuru diğer eşinkinden daha ağır ise diğer tarafa itiraz hakkı tanınmaktadır.
Örneğin eşine şiddet uygulayan tarafın açtığı boşanma davasında davalı eşin itiraz hakkı vardır. Bu itiraz nedeniyle de kusurlu tarafın açtığı boşanma davası reddedilir. Öte yandan kusursuz veya daha hafif kusuru bulunan eşin itirazı hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise boşanmaya karar verilebilir. Anlaşmalı boşanma. Evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle eşlerin karşılıklı olarak boşanmayı istemeleri Medeni Kanun 166. maddesi devamında ele alınmıştır. Anlaşmalı boşanma, şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanmanın özel bir usulü olarak düzenlenmiştir. Anlaşmalı boşanmanın mümkün olabilmesi için evlilik birliğinin en az bir yıl sürmüş olması, eşlerin boşanma için birlikte başvurmuş olması ya da bir eşin diğerinin davasını kabul etmesi, eşlerin boşanmanın mali sonuçları ve müşterek çocukların durumu konusunda anlaşmış olmaları gerekir. Buradaki mali sonuçlardan kasıt, boşanma nedeniyle istenebilecek maddi ve manevi tazminat ile nafaka konularıdır. Mal rejiminin tasfiyesi konusunda anlaşmaya varılmış olması şart değildir. Mal paylaşımı, boşanmadan ayrı bir dava olduğundan eşlerin bu konudaki talep haklarını saklı tutmaları anlaşmalı boşanmanın önünde engel teşkil etmez. Anlaşmalı boşanmada hakimin müşterek çocukların menfaatleri doğrultusunda velayet ve şahsi ilişki tesisi konusunda müdahale yetkisi vardır. Ancak eşlerin de hakim tarafından yapılan değişiklikleri kabul etmesi gerekir. Hakimin eşlerin boşanma taleplerini bizzat dinleyip iradelerinin serbest ve sağlıklı olduğuna kanaat getirmesi de şarttır. Bundan sonra kusur araştırmasına girilmez ve kanıt toplanmaz. Evliliğin temelinden sarsıldığı kabul edilerek boşanmaya karar verilir. Diğer şartlar da varsa tarafların boşanma konusundaki anlaşmaları kanun uyarınca hakimi bağlar. Boşanma davasının reddi sonrası fiili ayrılık nedeniyle boşanma. Ortak hayatın yeniden kurulamaması. Medeni Kanun 166. madde düzenlemesinin son fıkrasında ortak hayatın yeniden kurulamaması nedeniyle boşanma düzenlenmiştir. Boşanma sebeplerinden herhangi biriyle açılmış bulunan boşanma davasının reddine karar verilmesi ve bu kararın kesinleştiği tarihten başlayarak 3 yıl geçmesi halinde her ne sebeple olursa olsun ortak hayat yeniden kurulamamışsa evlilik birliği temelden sarsılmış sayılır ve eşlerden birinin istemi üzerine boşanmaya karar verilir. Bu durumda da boşanma bakımından kusur araştırması yapılmadan boşanmaya karar verilir. Ancak tarafların tazminat veya nafaka talepleri varsa bu talepler bakımından fiili ayrılığın ortaya çıkmasında hangi eşin kusurlu olduğu araştırılır. Maddi talepler bu araştırma sonucuna göre karara bağlanır. Anlaşmalı boşanma davaları hakkında ayrıntılı bilgi için kanalımızdaki anlaşmalı boşanma konulu videomuzu izleyebilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Fiili ayrılık yani ortak hayatın yeniden kurulamaması nedeniyle boşanma davası hakkında ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Çekişmeli boşanma davalarında maddi manevi tazminat ve nafaka konuları hakkında ayrıntılı bilgi için kanalımızdaki boşanma nedeniyle maddi manevi tazminat ve nafaka konulu videomuzu izleyebilir ve web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Boşanma nedeniyle mal rejiminin tasfiyesi hakkında ayrıntılı bilgi için kanalımızdaki mal paylaşımı, katkı payı ve katılma alacağı davaları konulu videomuzu izleyebilir ve web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.